Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan geri düştüğüm bir Natan maçıyla karşınızdayım. Vallahi aşırı uykum var, oyuna odaklanamadım. Bir de biraz takım diff'ten düştüm. Hiç sıkıntı yok. Bir kere de Ha, öldü mü o? Neyse ölmedi ya. Matilda keser sanki. Tamam. Ya benim çok sıkıntılı. Geliyor geçiyor koyuyor ultiyi. Geliyor geçiyor koyuyor ultiyi. Bizimkiler biraz yakın durayım. Ben oynar mıyım buraya ya? Bekle kanka, o Fanny çok uçuyor. O öldü, tamam mı? Arlott'a da artistik yapamıyorum. Skill'i kaçırdık ya. Arlott bir oyna kanka. Şurada girdik buraya arkadaşlar. Çok güzel, Arlott öldü. Hylos değil. Hayırdır abi, Hylos'sun diye. Hemen şu lane'i itip Lord'a döneceğim. Lord koşuyor mu ya? Bu koşma koşma işareti var ama. Koşacak herhalde, bilmiyorum. Anlamıyorum ben bunu. Tamam, geliyor buraya. Hasar atmıyor herhalde Lord ama. İt kanka beni buraya doğru. Aferin sana. Gel. Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Oğlum madem Lord'a girmeyecektik ya, ölmeyeyim bari. Lord Lord diye ısrar etmeseydin ya, ne bileyim. Canım kalmadı. Lord da bu arada harbi iyi vuruyor. Güzel, canım var artık. Varsa benim şuna devam edeyim bari. Şu ölür herhalde, tamam. Şuraya bak kanka. Şu. Fanny ne yapıyor lan? Fanny. Tamam. Arlott, Arlott, Arlott. Üstüme atlasın şöyle bir. Gel. Şöyle yaptım. Tamam, güzel güzel. Abi adam öyle bir skill atlıyor ki ne yapacağımı şaşırıyorum. Bir oynasa hani dodge'layıp gireceğim de. Çok garip oynuyorlar. Oyuna tekrar döndük. Benim takım beni hatırladı sağ olsun. Ultim gelsin, ben bir şeyler deneyeceğim ya. Bekle bakalım. Şuraya güzel bir ultiyle giriş yaptım ama oğlum ya. Evet, elimle atmam lazımdı. Hızlı atayım diye biraz ota bastım. Hata yaptım. Bir de saat biraz geç. Vallahi uykudan düzgün oynayamıyorum. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Şuraya geçelim. Altına asayı alayım. Lan ne oluyor, ne oluyor? Oğlum Fanny ota bastı, nereye attı ultiyi? Korktum la. Gördünüz arkadaşlar. Tamam, bu da öldü. Şuraya geleni de ben tek atacağım şimdi kanka. Gel şuraya, gel bak bak, gel gel. Sen şuradasın diyeyim. Güzel. Şurada eri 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 eri. Bu da güzel. İttirme beni oyun. Canımızı alalım. Gold'da çok güzel öndeyiz. Çok feci öndeyiz hem de. Şimdi şu Blue'yu bu alsın. Blue'yu almayak. Adam Ling oynuyor. Red'in var. Red'i ben alayım ya. Benim zaten biraz farm yapasım var ama adamların hepsi ölüyor. Oraya da gidemem kanka. Red'ine Blue'una bir tane vurayım, gidiyorum. Almayacağım la, sakin. Ben hatta alt kuleye dönsem daha iyiydi ya. Alt kuleyi açayım ben. Fanny biraz garip oynuyor. Biraz fazla garip oynuyor.
Çok vurdu. Aşırı vurdu. Vaha kurtardı bizi. Hiç böyle düşünmüyordum ya. Farsa'dan nefret ediyorum bu arada. En sevmediğim çarlardandır. Çok tilt ediyor oyunu. Bizimki base istiyor. Ben de bari reset alayım. Adam hazır base'e gitmişken ve videomuzun konusu olan altın asayı bir çıkayım ya. İlham aldık, altın asa almıyoruz. Alayım kanka ben dedim de para lazım. Gold lazım. Gold. Şu küçüğü de istiyorum. Büyük senin olabilir de küçük lazım bana. Şunu da istiyorum. Hatta büyüğü de mi alsam lan, sen buraya çok gelesin yok gibi. Geliyor gibi. Tamam bırakalım. Ha, şunu alsam keşke ulti atsaydım ona ya. İtemin bir seviye. Özellikle şu Hylos'u bir tilt edeceğim. Adam diyor ki Lord'u oynayak. Ya var bir. Bu ne lan? Çok vurdun. Çıktık. Tamam. Şuradan da şuraya atlasam. Tamam. Şimdi Lord gelirse. Ne oluyor la, bu ses ne? Video gelmiyordur inşallah çıkan ses de. Vallahi aslında akıllı asa mı alsam ya, o kadar gerçi yok ya, şu Hylos'un tipe bak. Vazgeçtim. Tamam, bunu tarayıp eriteceğim şimdi. Asıl şov bizim şu amblem. Zayıflık bulucu ve evet, dışarıdan motor sesi geliyor. Video çıkıyor mu bilmem ama. Ya anlattığım şeyi unuttum Allah için ya. Aha. Gir şuraya, gir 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 gir. Erit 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 erit. Video uzası aslında bir de biraz karşı tank olsa şey istiyordum. Vitamin ismi neydi ya? Buraya koymamışım da. Maç bitti bu arada. Maçı bitirmek istemiyorum ama bitti galiba. Dilek feneri de yapabilirsiniz karşı tank varken altına asa ilham çok güzel eritiyor bu arada. Ona da başka video koyarım. Şuna da bir kessem aslında video bitmeden. Aynen kanka sen flashladı ya. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.